Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Gülmeme Challenge'ın ikinci videosunu çekmeyeceğiz aslında. Konuşan kediler, konuşan kedileri izleyeceğiz.
Evet, seri seri. Şu anda birincideyiz.
Toplam kaç dakika? on beş dakikalık çekeceğimize göre bu beş dakikalık, hepsi beş dakikalık dersek üç tane.
Üç tane.
üç de bırakacağız. Tamam, o zaman başlayalım.
Belki bu son dakika olur.
Lan oğlum ben bu mutfağın gizli kedisiyim lan. Sen benim mamama göz dikersen ağzına yumruğu
Bunu gülebiliriz değil mi?
Ne?
çakarım.
O neydi lan öyle? Ulan tövbe bismillah, hiçbir şey
Gülebilir miyiz?
Bunda gülebiliyorsun.
anlamadım ha. Neydi lan o?
He tamam.
Yok kanka,
Of
Ya gül,
gülmemiz
amma da karnım acıktı.
gülmüyoruz. Gel azıcık yanımıza gel.
Açlıktan öleceğim.
He.
Şu çekmecede bir mama olacaktı.
Gülmüyoruz.
Mama poşeti, mama poşeti. Sanırım şurada. Evet gördüm. Şuradan. Ha, evet bir uzanayım şuraya.
Bence güzel bu. Komik.
Evet. İşte oldu, işte oldu. Bu da nesi? Ay şey ben aslında <laughs> ben aslında fare için şey yapmıştım. Fare bakıyordum ben evde fare var mı diye.
Bak eliyle itiyor, kapatıyor.
<laughs> Miau.
Ya.
Kim ya bu? Yok miyav.
Vay arkadaş bir bitmediniz ya.
Burada gülümsemek de yok.
Nereden geldiğinizi de anlayamadım.
Fruit Ninja.
Armut musun, şeftali misin, limon musun?
Gülmek de yok.
Gülümsemek de yok.
Ulan şimdi basacağım tırmığı kafanıza hepinizin.
Evet. Sırıtmak da yok.
Bak portakala bak, yaramaza bak. Ulan şimdi yakaladım ha.
Şıp sırıt.
Oo, rekor puana gidiyorum şu anda.
Cezayı söyleyelim mi?
Ulan başlayacağım illüzyonundan.
Yok söyleme.
Hay Allah hop.
Zorlar.
Allah dönüyor mu lan bu, hareket mi ediyor? Lan kayacağım şimdi, düşeceğim ha vallahi kafa. Allah ne oluyor lan?
Bak kızım bana el hareketi yapma, hareketin kralını görürsün ha. Uy anam. Çok gıdıklanıyorum yapma ya. Ay gıdıklanıyorum diyorum sana. <laughs> Gıdık.
Sırıttı.
Ulan yine dün içkiyi fazla kaçırmışız.
Sırıttı.
Ya ama
Sırıttı.
İlk ben.
ya gülmek olmasın, sırıtmak olsun.
Baran ver. İlk ben. İlk ben.
İlk ben, tamam ilk sen al.
Ya sırıtmak olsun ama ya.
Sırıtmak da yok.
Oha, top topu çıkmış.
Tamam, kafaya vuracağım.
Topa bak. Biraz topa bakın.
Nasıl?
Önceki videolarımızda öyle bir kafaya vurmuştu ki.
Evet, top şu anda içine girmiş bir durumda.
Ha vur. Kafan. Kafan.
Hızlı vuramadım.
Şunu çıkartayım.
Ya boş ver, boş ver.
Ver ben yapayım.
Dur kanka.
Tamam o zaman onlar yapan.
Tamam yaptım.
Yaptın mı?
Tekte yaptım.
Tamam.
Şimdi Buranın kafasına geliyor.
Getir kafanı.
üç, iki, bir.
Of, kafam acıdı lan.
Tamam. Tamam devam.
Tam ortaya vurdum.
Amanın. Oy.
Bekle, orayı hiç kimse görmedi. Bundan sonra.
Ulan yine dün içkiyi fazla kaçırmışız ya. Amanın. Oy.
Oğlum sincap o benim sahibimin bisikleti lan. İn oradan aşağı. Kime diyorum?
Ay sincap.
Allah insene lan.
Düştü.
Sarman bak yavrum, biraz daha aşağı, biraz daha aşağı. Oo, oh, tamam bak orası, tam orası.
Masaj yapıyor.
Böyle iyi mi abi? Oo iyi iyi, çiğne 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 çiğne. Oo.
Musab sırıttı.
Musab nasıl gülüyor? Nasıl gülüyor?
Musab sırıttı. Musab arkadan sırıtıyor.
Bak kafa, kafam var ya. Böyle böyle.
Şu an, şu anda gülebiliyoruz değil mi?
Çünkü şu tembelledi.
Aha, şu an güle.
Çünkü şu tembelledi.
<laughs> Şu tipe bakar mısınız? İlk önce şuradaki kediye bakın.
Bekle. Yes, ben vuracağım şimdi.
Hayır, Mustafa'nın intikamını ben alacağım.
Tamam al.
Getir Mustafa'nın kafasını. Bir, iki,
Üç. Oha.
Headshot.
Tamam.
Zaten de çatlatıyoruz değil mi?
Ay kafan çok büyük gözüküyor yakından ya. Devam ediyoruz. Bu arada arabanın üstünde.
Nerede? Ha. Ne diyorum, o duvarda mı yatıyor?
Duvarda yatan kedi.
Az kalsın gülecektim.
Ha, o ne lan? Lan oğlum bir rahat vermediniz be, bırakın be.
Nasıl gülüyor?
Ver kanka ben ben ben.
Sıra bende, sıra bende.
<laughs>
Musab sen Bora'nın kafasına tut.
Ay bu ne ya?
İşte Bora'nın.
E bakayım, ben kendi kafamı tutarım.
Birisi. Sakın düşürme. Sıkı tut.
Gözüküyor mu şu anda kafam?
Evet.
Evet, bak şimdi nasıl vuracağım. Ben gülmem. Ben gülmem.
I'm am
Artık gülebiliyorsun sen ama.
Aç kapıyı aç aç. Açsana kapıyı.
Ben oraya gelebiliyorum değil mi?
Evet.
Musab sırıttı, Musab sırıttı, Musab sırıttı. Dur.
Benim hep ağzım niye gülmüyor?
Musab sırıttı. Musab sırıttı. Sen vur. Sen vur.
Aa, evet sıra bende.
Evet, getir bakayım.
Bu sefer Mustafa sert vurmayacağım.
Dur bekle. Gözük gözükmedi bir daha.
Tamam bir daha mı?
Hayır öyle bir şey yok. Bir defa vurdun.
Gözükmedi, gözükmedi bir daha.
Ama öyle bir şey yok.
Gözükmedi, gözükmedi. Tamam hafif vuracağım bunu.
Öyle bir şey yok. Ben de sen vuracağım.
Hafif vuracağım.
Hı, tamam.
Heh. Yine gözükmedi ama neyse.
Çünkü o o kadar sert vurmuştum ki. Aa yanlışlıkla ta nereye aldım be?
Seni yapacağım şey. <laughs>
Burada mı?
Sanırım. Yo, çok ileri aldın sanırım bu sefer. Heh, burada.
Buradayım.
İndir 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 indir.
Ben Musab'la gidebiliriz. Heh.
İndir. Sağ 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 sağ.
Böyle.
Oğlum yavaş indir yavaş yavaş indir ha. İndir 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 indir.
Komik değil.
Hüseyin oğlum bak gözlerim kapalı, yavaş yavaş koy ha. İki, üç, ha yavaş ol yavaş. Dur. Beş.
Komik değil.
Oh, nefes bile almıyorum şu anda bak, durabilirim böyle. Durayım mı? Uy. Ulan o ne be? Ulan en sevdiğim şarkı be.
Musab'a bak.
Hop.
Nasıl gülüyor Boranlı Musab.
Eyvah.
Saymıyorum bunu.
Oğlum tek yeteneğini sana
Tam say.
Bekle bir durduralım ilk önce.
vermedim. Benden nasıl
Ya bence ama sırıtmak olsun ya.
Tamam sırtmak var.
Ama ama öyle çok komik oluyor.
Çünkü çok zor.
Hayır hayır.
Çok zor. Çok zor.
Kaç sırtmak olmasın öyle daha güzel oluyor.
E çok zor oluyor.
Ya bana ne?
Hayır.
Güzel.
Tam bunu saymayacağım.
Bu, bunu saymıyorum.
Ama sırtmak var.
Yok, yok hayır sırtmak olmasın.
Hayır. Sırıtmak olacak, olacak.
He?
Olacak, olacak.
He?
Olacak.
Ama kanka öyle de çok kolay oluyor.
Oğlum oğlum her türlü sırıtıyoruz, yok.
Onu göstereceğim bak. Önce çok dikkatli olacaksın böyle.
Sırtmak var.
İşte amaç da o zaten.
Adımlarını sağlam atacaksın tamam mı bak? Dikkat.
Sırtmak var. İşte ceza.
Allah!
O zaman sırtma. Benim gibi dur böyle.
Ama ben işte sırıtıyorum. Ben güneşin enerjisi.
Yapmasana tikim var benim. O yapmasana tikim var diyor.
Sırıtmak var değil mi? Evet.
Bak hala yapıyor ya. Yapma şunu. Allah Allah.
Ben sırtmayacağım bile.
Lan oğlum yormayın abinizi. Ben bu oyunun hop kitabını yazdım ya. Vallahi kitabını yazdım. Geç karşımda rakip tanımam. At bakayım. At at at. Hop. İşte bir sayı.
Oha.
<laughs> İşte öğrendim.
Çok iyi oynuyor.
Hop bir sayı daha. Ne oldu?
Benden de iyi oynuyor.
Ne oldu lan? At bakayım hop.
Ben de kötü. Ben babamla çok iyi oynuyorum.
Hadi bakayım hadi. Daha hop bir sayı daha.
Kediler topu seviyor ya hemen, seviyor ya hemen vuruyor.
Hadi bakayım.
Oha.
Bu adam delirmiş. Kaç tane yavru var? Acaba başka şeyler mi var?
Ne oluyor lan? Neye bakıyorlar? Koro. Dı dı dı. Mustafa bak.
Ben biliyorum neye baktıklarını. Bak orada bir gılın başta gözüküyor. Bak e, kucağına aldı. Bak gördün mü? Kucağına aldı.
Sen kimsin oğlum lan? Oğlum yaklaşma. Yaklaşma bak. Lan git. İnek misin geyik misin defol bu mahalleden.
Arkadaşlar birazdan gelin. Bir dakika.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Buran kapan.
Sen kimsin oğlum lan?
Kafam gözükmüyor.
Oğlum yaklaşma. Yaklaşma bak. Lan git. İnek misin geyik misin defol bu mahalleden.
Mustafa sesi çıktı diyor.
Oy, en sevdiğim dondurmalı bisküvi.
Öyle bir şey yok ki.
Var.
Hayır var.
Ses çıkardın ona gül.
Getir ben vuracağım.
E sırıtmak da ses.
Getir o koca kafanı.
O sırıtmak değildi. Bak sen böyle
<laughs> Getir kafanı.
yapma.
Getir o güzel koca kafanı. Bir. Bak iki elimle vuruyorum bak. İki.
Bizim işlemez bize.
Tamam.
Ben bir tane vurdum o zaman işte.
Boran bacağını kaldırsan şu kolumu koyacağım daha rahat.
Nasıl?
Tam oluyor.
Nasıl yani bacağın? He.
Aman aman yerim seni ben, gel şöyle bir götüreyim seni canım benim.
Şu bacağım.
Evet.
Allah! Ya şu kakayı nereye yapıyorduk?
Aç elini yaparsan böyle olur.
Şuraya mı yapıyorduk? Anam! Ay!
Ay.
Ay, İğrençmiş ha.
Ay.
Abi yeter artık ya. Vallahi yoruldum böyle tutmaktan, uykum geldi ya.
Bak Clash of Clans oynuyor.
Oyunu oynuyor musun, bitiriyor musun, ne yapıyorsan yap. Vallahi yoruldum, uyuyacağım ya.
Oy! Çıkamıyorum buradan. Anam kaldım, poşette kaldım. Lan biri yardım etsin. Anam! Lan evden mi gittiniz? Oy!
sekiz dakika mı olmuş?
sekiz dakika kırk saniye.
O ne lan? Oy! Anam anam!
Acımasız.
Lan ne yapıyorsun?
Acımasız.
Oy! Lan ne yapıyorsun oğlum sahip?
Acımasız.
Ulan ben sana sorarım bunun hesabını.
Bak nasıl soruyor hesabını. Ben bunu biliyordum.
Çekil lan Bobby.
Hadi bunu.
Al bakayım.
Evet, Musab bitti.
Sen sıra bende tut.
Musab.
Ama kafasını öyle bir kafasını öyle bir
Bekle ben Musab'ın yanına doğru geleyim. Çek bir bekle.
Gözüküyor mu?
Şöyle getir şimdi kafanı eğ.
Ey kafanı. Topu da göster.
Vurdu.
Bize işlemez dedim ya.
Çok kötü vurdu. Çocuk sağ.
Çocuk kafayı yedi ve hala bize işlemez diyor.
Evet, bize işlemez. Ben severim böyle şeyleri.
Tamam gel vuralım.
Top gitti.
Top gitti, boşver.
Bak. Ha bitmiş.
Aa bitti.
<laughs>
O zaman öbür bölümde tekrar gelirim. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Karı sesi mi ya?
Donarsa yine yapacağız.
Anam burnum burnum. Ay çok susamışım, şuradan bir su içeyim.
Şerefsiz. Musab'a bak nasıl gülüyor.
Allah cezanı versin Rıfkı.
Musab'a bak.
Allah!
Oh güzel oldu, güzel güzel güzel.
Musab böyle.
Ya sıra Gökten'de.
<laughs>
Gökten'de.
Seni öldüreceğim. Gökten sen mi vurursun ben mi?
E sıra bende. Tut şunu.
Tamam. Bekle. O zaman yanına geçeyim. Yanına. Getir kafanı.
Ey lan. Ey.
O.
Kafası yarıldı, yarıldı. Boran gel, bizim yerimiz burası. Top gitti. Top gitti, boşver.
Gelme peşimden, defol.
Hadi düş. İnşallah düşer.
Şöyle vurayım.
Evet.
Düşüyor.
Evet.
Musa kapının arkasına saklanma.
Ne? Yok.
Evet. Evet. Ah nereden düştü?
Lan bir rahat dur oğlum lan. Bir rahat dur lan, bir rahat dur.
Cani. Kedi kediye vuruyor.
Ha baba poşette ne var? Ne aldın ki?
Nasıl uçtu?
O ne lan o?
Kedi.
Ha kedi kedi gelmiş.
Evet şimdi dünya uzun atlama rekorunu kıracağım. Evet atlıyoruz, hazır.
Bence olmayacak.
Üç, Allah! Lan oğlum iyiysen kalk yerine yat lan. Lan kime diyorum?
Tak tak.
Ya bir beş dakika daha uyuyayım yatacağım ya, Allah Allah. Ne var ki yani?
Köpeği de konuşturuyorlar.
Kedi ama çok tatlı ya.
Tembel herifsin ya.
Hı hı.
Bir, iki, üç, hop. Uy, ulan ne kilo aldık be.
Lan ne kilo aldık be.
Lan Beşiktaş.
Aa bu. Çok iyi. Ya niye gitti?
Uy anam.
Orayı vermediler, bekle.
Aldık be.
Şimdi bak bunu atlamaya çalışacak yine düşecek.
Lan Beşiktaş.
Ya onu çıkarmışlar.
Uy anam.
O neydi ben onu bilmiyorum.
Hop o ne lan?
O ne lan, Beşiktaş bu mahalleye niye geliyorsun diye ben karate biliyorum lan diye iki ayağının üstüne çıkıyor, gösteriş yapıyor.
Allah Allah. Ay ay iyice kıllandım. Ay ay. Lan çok kıllandım ben bu işten. Durdurun lan şunu. Durdurun lan. Allah Allah kafam.
Ne?
İmdat!
İki seri.
Yaparım ya.
He?
Tamam, ikinci bölüm zaten bu.
Kakanın büyüklüğüne bak.
Evet.
Anam!
Dur, kakanın büyüklüğüne bak diye.
Lan çek elini ayağını bizim arabadan. Tırmık manyağı yaparım gerizekalı.
Gerizekalı.
Abi yardıma geleyim mi abi?
Korkuyorlar.
Oğlum defolsana lan git. Git lan buradan. Pis hayvan. Pire torbası manyak. Lan defol git. Abi
Çağıralım bence ya.
Abi polis çağıralım.
Lan oğlum Necmi, Mithat kayıyor lan burası. Oğlum çok kayıyor. Anam Allah lan tutun beni oğlum, çıkarın lan beni buradan.
Evet, suyun içine gir oley. Kay.
Necmi, Mithat nereye gittiniz oğlum?
Boran.
Lan oğlum beni de alın lan.
Ne?
Bizim
Bırakmayın beni burada anam. Abi bir liram var mı abi?
Lan defol git lan, yoksa bana pislik hayvan seni.
Aman abi.
Bu kadar mı? Bu çok kısa.
bitiriş yapalım o zaman, on iki dakika yeter. Arkadaşlar o zaman like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şey, yorum yazarsanız da mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.